Selamünaleyküm. Abi şunu ben motorcuya sordum da dün aldım ya ben bunu. Bu elli beş watt olacakmış.
Hmm.
Aynen. Be-
Motor için istemiyorsun yani.
Yo, motor için de motorcu öyle dedi yani.
Senin motor büyük mü?
C R F var bende. iki yüz elli.
Hmm, o zaman ampe şeyi büyük, watı büyük senin.
Ha, bilmiyorum ben şimdi ona sordum. Şey içinde fişi.
Normalde motorun ampulü bu. otuz beş wattlık. Büyük motorlarda demek ki elli beş watt çıkıyor.
Kolay gelsin.
Aa, hoş geldin.
Hoş gördük. Nasılsın, iyisin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim ben de ya. Ampulü değiştirmeye geldim de.
Ne oldu?
Ee, elli beş watt olacakmış benimki. Öyleymiş. Borcum var mı abi?
Sen para üstü ver. Yok.
Bu daha ucuza.
Tabii bu altmış lira. Onunki doksan lira.
Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aa,
Ampulümüzü değiştirdik. elli beş wattımızı aldık. Ama